Değerli basın mensupları, kıymetli hazirun, aziz vatandaşlarım, bakanlığımızın merkez biriminde görev yapan değerli kardeşlerim, Tarım Orman ailemizin çalışkan, azimli, kararlı mesai arkadaşlarım, tabii ki Sayın Bakanımıza öncelikle hayırlı olsun dileklerimizi ifade ediyoruz. Rabbim kolaylık versin, zorunu kolaylaştırsın, işlerini rast getirsin. Birkaç hususun altını çizmek istiyorum. Tevafuken bugün göreve geldiğimiz günü on beş ayını geride bırakmış olduk. Bendeniz de ayın üçünde kararnamesi çıkıp dördünde devir teslim töreninde yine bu salonda öbür tarafta Sayın Bakanımızın yerinde otururken şu ifadeleri kullanmıştım. Makamlar oturduktan sonra tekrar sahibine iade edilecek olan yerlerdir. Oturan her insan bir gün kalkacaktır. Gururdan, kibirden Rabbimize sığınırız. Biz hizmet için bu yoldayız demiştik. Bunun üzerinden tam on beş ay geçti. AK Parti'nin yirmi bir yıllık hizmet serüveninde aslında hep zorlukları aşma, zorluklara hızlı çözümler üretme Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde vuku buldu. Ama bu yirmi bir yılın son on beş ayı vardı ki malumlarınız olduğu üzere sonunda Rusya-Ukrayna Savaşı başlamıştı. Bu bizim göreve geldiğimiz ilk günlerde yirmi beş Ocak'ta. Öncesinde yine pandemi iki yıl süreyle dünya gündemini meşgul etmişti ve devamında da rahatladık derken Rusya-Ukrayna Savaşı çıkmıştı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın izlemiş olduğu diplomasi sayesinde adına tahıl koridoru dedik ama aslında bir güvenlik koridoruna dönüştü dünya barışı adına. Ve bu koridor sayesinde tekrar bir nefes aldık. Fakat bakanlığımızın özelde de önce orman yangınları, ardından sel ve taşkınlar ve bunların da üstesinden geldik diye düşünürken tüm zamanların karadaki en büyük felaketi, depremi on bir ilimiz yaşamış oldu. Ve doğal olarak da böyle bir farklı zamanlarda değil, tamamı bir on beş ay içerisinde bir yaşanan olağanüstü süreci geride bırakmış olduk.
O konuşmamızda da altını çizdiğimiz şey tarımın stratejik olduğu, vazgeçilmezliği ve mutlaka ülkelerin tarımı önemsemesi gerektiğiydi. Buradan hareketle de aslı olanın tarımla ilgili ve devamında gıda konusunda bulunurluk olduğunu, bunu mutlaka sağlamamız gerektiğini de belirtmiştik. Ve bu çerçevede de aksiyonlar almamız gerektiğini belirtmiştik. Hamdolsun, Rabbime hamd ediyorum. Pek çoğu da şu anda bu masanın etrafında oturan kardeşlerimiz ama öncelikle de Sayın Bakanımız bu ekibin içerisinde yer aldılar. Ve gerçekten zoru başardık ve bu bakanlığın AK Parti hükümetleri döneminde kazandığı on beş tane birbirinden kıymetli ve değerli kanunlar çıktı. Bu kanunları tek tek saymayacağım ama birkaç tanesinden bahsetmekte yarar görüyorum. Örneğin bir tarım ülkesinin tarım kanunu yoktu. Lisanslı depoculuk yoktu. Islahçı hakları kanunu yoktu. Üretici birlikleriyle ilgili kanun yoktu. Tarım sigortacılığı uygulaması ilk defa gündeme geliyordu. Tarsim yoktu. Gibi önemli mevzuatlar kazandırılmıştı. Biz bu mevzuatlara artık ta benim öğrencilik yıllarımdan bu planlı tarım, sözleşmeli üretim bu ülkede ne zaman vuku bulacak diye düşündük. Bunları tartıştık. Siyaset cenahı bunu yeri geldi istismar etti, yeri geldi bundan yana olan tavrından söz etti. Ama akademik dünya ve sokaktaki vatandaş, herkes planlı tarımın mutlaka olmazsa olmaz olduğundan söz etti. O da yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde Gazi Meclisimizin Genel Kurulu'nda bu yasa kabul edilmiş oldu. Ve artık planlı tarım, sözleşmeli üretimle ilgili bu on beş kanundan sonra on altıncı değerli bir kanun, kıymetli bir mevzuat, kıymetli bir düzenlemede bizim bakanlığımızın mevzuatına kazandırılmış oldu. Tabii ki burada sadece planlı tarım, sözleşmeli üretim değil, otuz dokuz maddeden müteşekkil bir paketti bu. Orman tarafı da vardı. Orman gibi çok özel ilgi gerektiren bir alanda da pek çok düzenlemeler burada yer almış oldu.
Rahmeti Rahman'a uğurladığımız bu ülkenin şehitleri, hepsine Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Ama bizim kendi bakanlığımız çalışanları, ormanın da yüz beş tane kendi evladımız orman yangınlarında hayatını siper eden bu kardeşlerimiz de bunlara da mevzuat gereği şehitlik verilmiş oldu. Tabii ki çok mutluyuz, çok bahtiyarız bu yasadan dolayı. Bu fevkalade süreçlerin devamında bakanlık olarak böyle bir noktaya gelmiş olmamız çok çok önemli. Ve bu on beş ayın artık sonunda tabii ki ben burada öncelikle Rabbime hamd ediyorum. Bize bu görevi tevdi ettiği için, ilahi kalem olarak bu yazıldığı için, beşeri kalemin sahibi de Sayın Cumhurbaşkanımız bize güvendiler, bu görevi on beş ay önce bize tevdi ettiler. Biz de halel gelmemesi için ekip olarak büyük bir gayretle, titizlikle bu çalışmaları sergiledik. Eksiğimiz, noksanımız elbette olmuştur. Üzdüklerimiz de olmuştur. Ama şu bir gerçektir. Bu millete hizmet etmek, bu ülkeye hizmet etmek, bir insana, bir Müslümana, bu ülkenin bir evladına bahşedilebilecek en büyük bahtiyarlıktır. Hamdolsun gerek akademik dünyada, gerek iki bin iki iki bin on bir yılları arasında mecliste yasama görevimiz sürecinde ve sonrasında da buradaki bakanlık döneminde kendi aile hayatımızda, iş dünyamızda çok şükür Rabbim bize pek çok güzellikleri yaşattı. Şimdi tekrar yirmi sekizinci dönem Kahramanmaraş Milletvekili olarak Kahramanmaraş'ta hemşerilerimizin teveccühüne mazhar olduk ve burada Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Çünkü doğduğum şehir Kahramanmaraş, annemin babamın mezarının olduğu şehir Kahramanmaraş. Bu şehre de bu ileriki dönemde hizmet etmek adına bize bir fırsat vermiş olmasından dolayı gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Kahramanmaraş halkı özellikle milletvekili seçiminde beş milletvekili kardeşime meclis yolunu açtı. yüzde kırk yedi nokta yedilik bir destekle Türkiye'de ikinci, üçüncü sırada olan bir il olmuş oldu. Cumhurbaşkanlığında iş ikinci tura kaldı ama birinci turda da Kahramanmaraş yüzde yetmiş bir nokta seksen sekizlik desteğiyle hem deprem yaşamış iller hem de büyük şehirler arasında birinci sırada oldu. İkinci turda da bunu, bu kuralı bozmadı. Aynı şekilde bu kez yüzde dörtlük bir artışla yetmiş beş nokta yetmiş yediye çıkarttı. Yuvarlattığımızda da yüzde yetmiş altılık bir destek verdi. Bu vesileyle de ben Kahramanmaraş'ın her bir ferdine, hemşehrilerime, gerek şahsım adına gerekse de diğer milletvekili kardeşlerim adına şükranlarımı sunuyorum. Cumhur İttifakı olarak bir milletvekili kardeşimiz de Milliyetçi Hareket Partisi kanadından seçilmiş oldu. sekiz milletvekilinin olduğu Kahramanmaraş'ta altı milletvekili Cumhur İttifakı'ndan seçilmiş oldu. Bizim elbette mecliste bu çalışmalarımız, bu görevlerimiz yine eksiksiz, noksansız devam edecektir. Biz burada on beş ay boyunca, ki bunun on dört ayında Sayın Bakanımla birlikte çalıştık ki hukukumuz bu bakanlık öncesine dayanır. Biz Gübretaş'ta, kendileri genel müdür, biz de yönetim kurulu üyesiydik. Birlikte mesai harcadık. O zamandan beri tanıdığım, çok güvendiğim, çok beğendiğim, çok itimat ettiğim bir kardeşim. Allah'ın izniyle burada da başarılı olacağına yürekten inanıyorum. Çünkü ciddi bir mesafe kat edildi, epeyce bir mesafe kat edildi. Zihinsel olarak da bundan sonraki sürece kendini hazırlamış yetkin bir ekip hali hazırda zaten var. Allah'ın izniyle bundan sonraki süreçte de o geri kalan eksik işlerimizi de tamamlayarak biz yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle artık yeni bir yüzyıla başlayacağız. Bu yüzyıla bizi adım adım taşıyacak olan bu kabinenin yeni üyelerinin tamamının, Cumhurbaşkanı yardımcımız da dahil olmak üzere tamamının inşallah muvaffak olacaklarını ve bizi daha hızla o gerçekten hepimizin arzu ettiği muasır medeniyetin çok çok üzerine çıkaracak bir süreci kabine üyeleri olarak yaşatacaklarını, Tarım ve Orman kanadında da Sayın Bakanımızın bu faaliyetleri, bu hizmetleri inşallah eksiksiz, noksansız yerine getireceğine yürekten inanıyorum. Hepimiz zafere değil, sefere talip olmuş insanlarız. Rabbim çıktığımız bu yolda, biz mecliste bu çalışmaları yürütürken Sayın Bakanımıza da bu kabinenin bir üyesi ve bakanlığımızın başında bu görevleri ifa ederken muvaffakiyetler diliyorum. Ayaklarına taş değmesin. Her türlü kem gözlerden, kötü niyetli insanların şerrinden ülkemizi, milletimizi ve bakanlığımızı muhafaza eylesin diyorum. Kendilerine de başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, saygıdeğer basın mensupları, çok kıymetli vekillerimiz, değerli misafirler, hoş geldiniz. Öncelikle bu göreve şahsımı layık gören Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımı arz ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bugün kendisinden onurla ve gururla bayrağı devralacağım Sayın Bakanımla geçen on dört aylık süreçte hakikaten çok önemli bir süreç geçirdik, başarılı bir süreç geçirdik. Kendisine bu konuda çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Pek çok hayati projeyi de başlattık. E, hepsini buraya sığdırmak çok mümkün değil elbette. O yüzden zaman içerisinde e, inşallah bunları da konuşuruz. Bundan sonra bize düşen Sayın Bakanımızla birlikte başlatılmış olan projeleri tamamlamak hızlıca ve bunları da e, yenilerini eklemektir. Sayın Bakanımın belirttiği şekilde defaatle de bunu söyledi. Küresel iklim değişikliğinden salgın hastalıklara kadar, savaşlardan çatışmalara kadar içinde bulunduğumuz dönem yeni normal olarak adlandırıldı. Bizler de bu döneme tarım ve orman perspektifinden baktığımızda hem tarımsal üretimde hem de girdilerin tedarikinde ezberlerin bozulduğunu gördük ve yaşadık. Orman ve su varlığımızın korunmasıyla ilgili farklı ve yeni çalışmaların yapılmasının zorunlu olduğunu da gördük. Elbette ki bu yapısal bir dönüşüm için kaçınılmaz bir süreci getirdi bize. Bizler bu yapısal dönüşümü üretime gönül vermiş çiftçilerimizle, kadın çiftçilerimizle, genç çiftçilerimizle birlikte tamamlayacağız. Ama en önemlisi, Sayın Bakanım da e, belirtti. Biz bu dönüşümü tarım ve orman ailesinin çok kıymetli fertleriyle birlikte başaracağız. En ufak bir tereddütüm yok bu konuda. Yol haritamız bellidir. Önümüzdeki dönemde üretimden tüketime her aşama için planladığımız yapısal reformlarımızı hayata geçireceğiz. Tarımsal girdi tedarikinde özellikle dışa bağımlı olduğumuz alanlarda bu kısmı çok zorlayacağız. Yerleştirme ve millileştirme adına adımlarımızı öncelik vereceğiz ve hızlandıracağız. Bu vesileyle Türkiye yüzyılı ile tarımda üretimin yüzyılının ve üreticinin yüzyılının başladığını da altını çizmek istiyorum.
Gıda güvenliğini, gıda arz güvenliğinin sağlanmasını temel alıyoruz. Yeni dönemde gıda üretim sistemlerinin sürdürülebilir, risklere karşı dayanıklı ve güçlü bir yapıya kavuşması için her türlü tedbiri alırken tüketicinin de güvenilir gıdaya makul fiyatlar ile erişilebilmesi konusuna yoğunlaşacağız. Bu nedenle önümüzdeki dönemde hali hazırda mevcut tarım politikamızı üreticilerimizin güçlendirilmesi ve tüketicilerimizin korun, korunması prensibi çerçevesinde şekillendireceğimizin de altını çizmek istiyorum. Tarladan sofraya tüm süreçler bizim odak noktamızı oluşturacak. Yeni dönemde elbette ki göz ardı etmememiz gereken başka bir husus da verimlilik ve kalite olacak. Kıymetli basın mensupları, tarımı bizler milli güvenliğin bir parçası olarak değerlendirdik. Sayın Bakanım bunu pek çok kereler her yerde ifade etti. Stratejik bir alan olarak gördüğümüzü söyledik. Şu anda da zaten hem ülkemizin hem de dünyamızın gündeminde. Vizyonumuz ve politikalarımızı da bu bilinçle oluşturuyoruz. Bu vesileyle yeni dönemin ülkemiz, milletimiz ve sektörümüz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Bakanımıza tekraren hem bizim bakanımızdı ama aynı zamanda da hocamızdı. Kendisinden çok şeyler öğrendik. Çok çok teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza tevdi ettiği bu görev nedeniyle bir kez daha sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Halkımıza tüm kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün L G S sınavına giren gençlere de onlar bizim geleceğimizin teminatı, üstün başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun bu süreçte tekraren yanımızda olacak, birlikte yürüyeceğimiz bütün arkadaşlarımızı da biraz önce söylediğim konuların o çerçevenin etrafında hareket etmek için şimdiden hazır olmalarını istirham ediyorum. Sağ olun, var olun, katıldığınız, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Benim takdim edeceğim çiçek buymuş. <laughs> Evet. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sayın Bakanım da benim.
Bunlar sanki ikiz çiçekler gibi olmuşlar.
Sanki aynı yerde.
Toplayan eli öpülesi üretici olduğu için. Evet.
Şimdi Sayın Bakanımıza özellikle istedik ki biz gerçekten kalemimize sahip çıkmak zorundayız.
Evet.
Kalemlerimizi inşallah en güzel kelimeleri satırlara, satırları paragraflara, paragrafları sayfalara dönüştürür. Ben bu vesileyle böyle güzel hizmetlerde kullanılmak üzere küçük bir takdimimiz var.
Çok teşekkür ederim Sayın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben Sayın Bakanımız gibi belagatı çok yüksek olan birisi değilim.
Estağfurullah.
Belki tam ifade edemeyebilirim ama e, inşallah bu kalemle çok güzel şeyler yazıp çok güzel işlerin altına imza atacağız. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanım, bu da bugünün hatırası için e, evinizin en güzel köşesine koyarsınız.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Çok
İnşallah. Çok sağ ol. Evet.
Evet.
Teşekkürler.
Sünnet yerine geldi Sayın Bakanım. Evet. Hayırlı olsun. Kolay gelsin size de Sayın.
Allah utandırmasın.
Amin. Amin.
Teşekkür ederim.
Bakın söz
Hanımefendi yok. Efendim buyurun. Müsaade eder misiniz? Bir saniye.